İlkadım Belediyesi zabıta.
Alo merhabalar. Alo Kent Yönetim Merkezi mi?
İlkadım Belediyesi zabıta.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Demir'in övgüyle açtığı Alo 153 arayanların karşısına ilçe belediyelerinin zabıtası çıkıyor. Büyükşehir Belediyesi Çözüm Merkezi'nde bu durumu bildiren vatandaşların Alo 153'ü henüz hizmete girmediği ifadesiyle şaşkınlığı bir kat daha arttı. Alo 153'e ulaşamadıklarını belirten vatandaşların Samsun Medya Grubu'na ilettikleri şikayetleri üzerine yapılan araştırmada çağrı merkezinin hizmete girmediği öğrenildi.
Çözüm Merkezi Ayten, ben nasıl yardımcı olabilirim size?
Ayten Hanım merhabalar.
Merhaba.
Ben Alo 153'ü arıyorum ama ilk adım zabıta çıkıyor. Bununla ilgili bilgi alabilir miyim? Hizmete girdi diye biliyorum ama.
Yani Alo 153 olarak henüz hizmete girmedi. Ben yardımcı olabilir miyim size?
Hı, ben onu öğrenmek istedim. Şimdi Alo 153 hizmete girildi diye biliyorum. Arıyorum ama İlkadım Belediyesi zabıta çıkınca ben merak ettim.
Yok. Net olarak, sistem olarak henüz hizmete girmedi.
Ben Alo 153 Kent Yönetim Merkezi'ni arıyordum ama neden burası çıkıyor sürekli?
Büyükşehir'i mi arıyorsunuz?
Evet.
431 10 12'den arayın.
431
10 12.
10 12. Ama 50 Alo 153 Kent Yönetim Merkezi diye bu numara var.
Şimdi kurdular da telefonlar tam düşmüyor.
Anladım. Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
İlkadım Belediyesi zabıta.
Alo merhabalar. Alo Kent Yönetim Merkezi mi?